Selamlar. Bugün hayatımızdaki en temel ama belki de en karmaşık görünen konulardan birine, düşünme biçimimize dalıyoruz. Ve daha da önemlisi, bunu nasıl daha berrak, daha anlaşılır hale getirebiliriz? Gelin hep birlikte buna bakalım. Eminim hepimiz yaşamışızdır. Şöyle ateşli bir tartışmanın ortasındasınız ve bir an durup düşünüyorsunuz. Yahu biz aynı dili mi konuşuyoruz? İşte bu his, bu kopukluk aslında çok yaygın bir sorunun işareti ve temelinde yatan neden sizi biraz şaşırtabilir. O kadar tanıdık sahneler ki, mesela bir ilişkide özgürlük kelimesi masaya konuluyor. Bir taraf bana hiç alan bırakmıyorsun derken, diğeri ama ben sadece senin iyiliğini düşünüyorum diyor. Ya da bir ebeveyn bu çocuğun egosu tavan yapmış diye yakınıyor. Günün sonunda hissettiğimiz tek bir şey var, anlaşılmamak. Çünkü aynı kelimelere bambaşka dünyalar yüklüyoruz. İşte bütün meselenin kilitlendiği yer burası olabilir. Belki de sorunumuz duygusal bir anlaşmazlıktan çok daha derinlerde, bir kavram kargaşasında yatıyordur. Ve belki de çözüm, duygularımızı bastırmak değil, zihnimize yepyeni bir alet çantası eklemektir. İşte o alet çantasının adı felsefe. Ama durun durun, hemen gözünüz korkmasın, tozlu raflardaki o ağır akademik kitaplardan bahsetmiyoruz. Felsefenin en saf, en yalın, en temel anlamına ineceğiz şimdi. Yani bilgelik sevgisine. Zaten kelimenin kökeni aslında bize her şeyi anlatıyor. Yunanca'da filozofya. Filo yani sevgi. Sofya yani bilgelik. Bu kadar basit. Felsefe her şeyi bildiğini iddia etme sanatı değil, tam tersine bilgeliği sevme, onun peşinden gitme tutkusudur. Bu da onu bir varış noktası değil, herkesin çıkabileceği bir yolculuk haline getiriyor.
Ve bu yolculuğun en meşhur rehberi Sokrates'in o unutulmaz sözü felsefenin temel taşıdır aslında. Entelektüel alçakgönüllülük. Bilgeliğe giden patika, neyi bilmediğini dürüstçe kabul ettiğin o ilk adımla başlar.
İşte bu ayrım o kadar önemli ki, felsefe bizi bir sofos, yani her şeyi bilen, cevapları cebinde hazır bir bilge yapmayı vaat etmez. Hayır, aksine bizi bir filozofos yapar. Yani bilgeliği seven, onu arayan, sürekli yolda olan bir kaşif. Bu bir ünvan değil, bu bir hayat duruşu.
Tamam, harika fikirler. Ama bunlar bizim günlük hayatımızda ne işe yarayacak? İşte şimdi felsefeyi soyut bir kavram olmaktan çıkarıp elimize somut pratik aletler veren bir çantaya dönüştürüyoruz. Gelin o çantayı açalım, bakalım içinde neler varmış.
Bu alet çantası anlaşmazlıkları çözmek, daha iyi kararlar almak ve en önemlisi kendimizi ve başkalarını daha derinden anlamak için tasarlandı. Hazırsanız ilk aletimizi elimize alalım.
İşte ilk ve belki de en güçlü aletimiz bu. Sorgulamak. Her şey basit bir soruyla başlıyor. Nedir? Adalet nedir? Başarı nedir? İyilik nedir? Bu sorular hayatımızı üzerine inşa ettiğimiz o temel direkleri şöyle bir yoklamak gibidir. Düşünsel konfor alanımızın dışına cesurca bir adım atmaktır. İşte bu alet o sonu gelmeyen kör dövüşü tartışmaları bitirecek anahtar. Terimlerini tanımla. Bakın, iki kişi de özgürlük kelimesini kullanıyor ama aslında bambaşka gezegenlerde yaşıyorlar. Biri için özgürlük eylemle ilgili, diğeri içinse tamamen zihinsel bir durum. Farklı haritalarla aynı hazineyi aramaları mümkün mü? Değil. Ve üçüncü aletimiz. Bu tam bir çelişki dedektörü. Şu öğretmen örneğinde olduğu gibi bir düşünce sisteminin kendi içinde çelişip çelişmediğini anında fark etmemizi sağlar. Bu dedektör sadece başkalarının değil, kendi argümanlarımızın da ne kadar sağlam olduğunu test etmek için birebirdir. Söylediğimizle yaptığımız birbiriyle uyumlu mu? Peki, bu aletleri çantamıza koyduk diyelim. Sonra? Yani bunları kullanmaya başlayınca hayatımızda somut olarak ne değişecek? Size söyleyeyim. Etkileri tahmin ettiğinizden çok daha büyük. Bunlar sadece entelektüel egzersizler değil, hayır. Sonuçları doğrudan hayat kalitemizi etkiliyor. Kullandığımız kelimelerin anlamını netleştirdiğimizde iletişimimiz keskinleşiyor. Varsayımları sorguladığımızda ilişkilerimiz daha derin bir zemine oturuyor ve düşüncelerimizde tutarlılık aradığımızda psikolojik olarak çok daha sağlam duruyoruz. Ama bence en sihirli faydası bu, empati. Çünkü felsefi düşünce size birinin ne düşündüğünü değil, neden öyle düşündüğünü anlama yeteneği kazandırır. O kelimelerin, o inançların arkasında yatan varsayımları görmenizi sağlar. Ve işte bunu anladığınız an bir tartışma kavgadan çıkıp ortak bir keşif yolculuğuna dönüşür. Ve bu düşünme biçimi sadece bizim kendi hayatlarımızı parlatmakla kalmıyor, tüm toplumu iyileştirme potansiyeli taşıyor. Neden işler hep bu şekilde yapılıyor diye sormaya başladığımızda daha adil bir dünyanın ilk adımını atmış oluruz. Felsefe daha iyi bir toplum hayal etme ve inşa etme sanatıdır aynı zamanda. Şimdiye kadar alet çantasından, yani nasıl düşüneceğimizden bahsettik. Ama felsefenin asıl büyük sorusu nasıl değil, nedendir? İşte şimdi alet çantasından daha derin bir yere, felsefenin kalbine, o nihai amacına, yani anlam arayışına geliyoruz. Karşımıza Antik Yunan'dan çok güçlü bir kavram çıkıyor. Logos. Bu sadece akıl ya da kelime demek değil, çok daha fazlası. Evrenin arkasındaki o düzen, o ilke, her şeyin arkasındaki o anlam. İşte felsefe en temelde bu logosu, yani hayatın anlamını bulma çabasıdır.
Ve bu arayış iki yönlü işleyen harika bir döngü aslında. Bazen bilgeliğimizi kullanarak hayatta bir anlam buluruz. Buna Sofia Logos diyebiliriz, yani anlamın bilgeliği. Bazen de o anlam arayışımız bizi daha bilge bir insan yapar. Bu da Logosophia'dır, bilgeliğin anlamı. Bilgelik ve anlam birbirinden ayrılamaz iki yoldaş gibidir. Sonuç olarak diyebiliriz ki felsefe bize sadece nasıl düşüneceğimizi öğretmez, aynı zamanda neden yaşadığımızı sorma cesaretini verir. O, hayatın karmaşası içinde kendi anlamımızı bir heykeltıraş gibi yontma sanatıdır. Bu analizimizi bitirirken sizi bu soruyla, bu meydan okumayla baş başa bırakıyorum. Şu an sorgusuz sualsiz doğru kabul ettiğiniz bir tane inancınızı düşünün. Sadece bir tane. Ve ona o basit soruyu sorun. Bu tam olarak nedir ve ben buna neden inanıyorum? Unutmayın, o büyük yolculuk her zaman böyle küçücük bir soruyla başlar.